Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba.
Selamlar.
Şimdiki konumuz Türkiye'de mi kalıyoruz? Cihan Bey, Türkiye'de mi kalıyoruz?
Cheffandvet Türkiye'de kalıyor mu? Cheffandvet şu gördüğünüz Türkiye'de <laughs> Düzce'de kalıyor mu, kalmıyor mu?
Evet.
Durumlar ne? Şimdi biz bildiğiniz gibi tatile gelmiştik. Bazı arkadaşlar sordu, kalıyor musunuz? Döndünüz mü temelli diye. İşte belki çok soru geldi artık, bilmiyorum insanların mı temennisi bu?
Çok soru geldi bu arada.
<laughs> Yoksa gerçekten soru sormak için mi, öğrenmek için mi bilmiyorum. 14 günün sonuna geldik. Şimdi bizim tatilimiz doldu.
Arkadaşlar yani Türkiye'de kalmıyoruz. Biz tatile geldik.
Yani
17 aydan sonra.
buradan bunu çıkarabilirsiniz. İşbaşımız Cuma günü.
Evet. Cuma günü başlıyor.
Biz işimizin başındayız. Cheffandvet acentesi devam etmekte. Öğrenciler gelmekte, vizeler çıkmakta. Yeni kayıtlar devam ediyor.
Her şey yolunda.
İşlerimiz devam ediyor. Kendi işlerimiz yine aynı şekilde. Yani bu Türkiye'de çektiğimiz şu an son video.
Son videomuz, evet.
Son video olacak. İki video çektik. Bir geldiğimiz gün gelişimizi anlatan.
Bir de şu an uçağımız var zaten arkadaşlar.
Bir de aynen kaçta uçağımız?
9'u 10'da mıydı?
10.30'da.
10.30, 4'te orada oluyoruz.
Bu gece 10.30'da uçağımız var. Uçaktan video alır mıyız? Sanmam yani, geri dönüş.
Yani videosu olmasına gerek yok.
Hani zaten geri dönüş videosu.
Şuradan gitsek mi ya? Cihan.
Burası özel bir mülk mü?
Hayır. Burası aslında oturma yeri ama oturmuyoruz.
Ha.
Bakıp çıkacağız gibi düşün.
O zaman aynen. Sorarlarsa video çekmeye geldik deriz.
Şimdi Cihan, yine bir soru soruyorum ben. Hazır mısın?
Evet.
Türkiye'nin gidişatı hakkında ne düşünüyorsun? 14 gündür geziyoruz. 14 gündür gezmediğimiz yer kalmadı diyeyim yani sana.
Evet. Evet.
Ankara'ya gittik, Bursa'ya gittik, yemekleri yedik.
Evet.
Market fiyatlarını inceledik.
Hı hı.
Hatta gittik çarşaf fiyatlarını bile inceledik arkadaşlar. Düşünün yani her şeyi görmek amacıyla bu video için.
Evet. 850 TL dediler yastık. Yatak örtüsüne.
Evet. İyi mi bilmiyorum yani. Kemer 100 TL falan.
Şimdi geldik, gördük ki fiyatlar bizim zamanımıza göre, gidiş zamanımıza göre 1,5 yılda çok çok artmış.
Çok artmış.
Yani biz arabayla, kendi arabamızla Polo, Ankara ve Bursa'ya gittik. Yani ben 1100-1200 TL'lik benzin attım arkadaşlar arabaya. Yani sürekli benzin alıyorsun, 200 TL'lik alıyorsun ve hemen bitiyor. Hani paranın çok bir değeri kalmamış gerçekten de.
Ben şeyi fark ettim Cihan, özellikle ben lise okurken, burada okuyordum liseyi ben. Hani bir 2 liraya, 1 veya 2 TL arkadaşlar bir hani kek veya meyve suyu yapıyordunuz.
Hı hı.
Ama şimdi mesela bir kek sadece pop kek, bu limonlu falan var ya, meşhur, herkesin sevdiği.
Evet. Evet.
4,5 TL olmuş mesela, 5 TL, 4,5 TL.
Evet, mesela o tutkular falan 10 lira olmuş.
10 TL olmuş.
Hani eskiden şey oluyordu ya arkadaşlar. Dinlenme tesisi fiyatları oluyordu ya. Dinlenme tesisi fiyatları gibi olmuş normal fiyatlandırmalar.
Pahalı olmuş yani biraz.
Kesinlikle.
Ve mesela Cihan kola 30 TL olmuş. Kola gibi bir şey yani 30 TL günlük kullanımda.
Aynen.
Sürekli içtiğim bir şey ama 30 TL.
Yani burada kalanlara Gerçekten başarılar diliyoruz.
Arkadaşlarımızla konuştuk. Burada yaşayan, burada çalışan. İşte garson arkadaşımız var, veteriner hekim arkadaşımız var, mühendis arkadaşlarımız var.
Hı hı. Tabii.
Onlarla görüştük. Yani zor diyorlar genel.
Yani ülkemizi seviyoruz. Doğasını özlemişiz. Burada bakın yeşili, yani bu Dubai'de illaki var ama çok kısıtlı.
Bu yok yani. Dubai'de yani şimdi şu an yok yani bu.
Kısıtlı yani, çok kısıtlı. Hani birkaç tane park var ama çok kısıtlı. Günlük gidebildiğin yerler değil. Bu şekilde.
Zaten etrafı gösteririz şimdi arkadaşlar size.
Yani
Görürsünüz siz de.
her şeyi yerine koyalım. Burası yeni yapıldı zaten ve çok da güzel olmuş.
Evet.
Eren, sence?
Çok güzel olmuş.
Yani biz burada yürüyorduk. Buranın hani bataklık gibi, yani normal orman olduğu zamanlarda çok da bir şey olmamış aslında şuralara yani.
Evet.
Şuraya bir yol yapılmış.
Yani çok da bir şey olmamış, evet.
Şuraya bir kameralar koyulmuş.
Her neyse, Türkiye'nin gidişi hakkında ne düşünüyorsun Can? Son yorumumuzu yapalım. Bir köpek gelmedi.
Kim geliyor abi buradan da köpek geliyor.
Bizi yemesin köpek.
Şurada.
Gidişat hakkında bir yorum.
Gidişat hakkında kamera çok salladıysam kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü ilk defa elimde tutuyorum.
Gidişat.
Gidişat çok kötü gidişat efendim.
<laughs> Gidişat derken şöyle. Evet arkadaşlar, biraz değil bayağı değişmiş Türkiye bizim. En son 17 ay önce görmüştük zaten.
Hı hı.
Bayağı değişmiş Türkiye. Fiyat konusunda gerçekten bayağı değişmiş. Her şey 5 katı falan artmış neredeyse. Tutku 1 lira 2 liraya falandı galiba. Şimdi 5-10 lira olmuş.
Yani
Pahalanmış yani.
bunun da bilmiyorum sonu ne olur, nasıl biter. Ama sonuçta burada gördüğümde biraz gençlik de umutsuz. En azından hani bize söylenen, en azından gittin Dubai'ye biraz daha rahatsın.
Evet.
Biraz daha şöylesin, böylesin deniyor. İlla ki zorluğu da siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Zorluğunu da biz de çektik.
Bence şu an Cihan
Hala da çekiyoruz ama şimdi biraz daha rahatladık. Onu söyleyebiliriz.
bir konuya açıklık getirmek gerekiyor bence.
Evet.
Bize çünkü gittiğimiz her yerde şu söyleniyor. Siz zaten Dubai'desiniz, hayatınızı kurtarmışsınız. Arkadaşlar öyle bir şey yok ya gerçekten hani.
Ne değil ya.
Zor yani, her yer zor. Yani gerçekten her yer zor. Orası da cennet değil yani.
Gurbet zor arkadaşlar. Yani gurbet zor. Ben kendi üniversitemi gördüm. Arkadaşlarımı gördüm mesela. En azından hani bir gurbette yaşıyorsun yani, anladın mı? Daha onları gelip kolayca görebilmek çok kolay olmayacak bir sonraki seferde. Hani soruluyor daha ne zaman geleceksiniz diye. Yani sen diyebiliyor musun 2 ay sonra geleceğiz diye?
Bilmiyorsun. Ben diyemiyorum mesela 2 ay sonra.
Çünkü gelmeyeceğiz 2 ay sonra yani. Hani Allah'tan bir şey olmazsa, ekstrem bir şey olmazsa gelmeyeceğiz.
Bir anda yok yani.
O yüzden Ay tabii burada çalışıyor olsan da her gün arkadaşlarınla mı görüşecektin aynı şehirde olmasan?
Tabii canım.
O da hani değil. Atıyorum sen.
Ama onlar da pahalanmış yani mesela geçen gittik bir bira falan bir şey yaptık.
Kesinlikle.
Pizza falan yedik.
Birini ağırlamak da çok pahalı.
1200 TL tuttu yani, anladın mı?
Bu yüzden bilmiyorum. Yani ekonomi zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar. Burada yaşayanlar daha iyi biliyor. Siz daha iyi biliyorsunuz bizden. Biz sadece bir gözlemci olarak geldik. Yaşadık. 14 gün, 15 gün. Şimdi de dönüyoruz. Yani burada kalmak gibi bir düşüncemiz hiç olmadı geldiğimiz günden beri.
Olmadı zaten aynen. Çok da aslında teklif de geldi işte gelin şunu açalım buraya.
Yani değil mi?
Şunu yapalım.
Yani
Ama maalesef arkadaşlar bir şey düşünmüyoruz ya buraya geri dönme tarzında bir şu an bir öyle bir düşüncemiz yok yani.
şimdilik Dubai'deyiz.
Evet.
Öğrencilerimizi karşılamaya, öğrencilerimizle birlikte Dubai'de yaşamaya devam ediyoruz.
Sonrasını göreceğiz hep beraber.
Sonra biz de merak ediyoruz.
Sonrasını.
<laughs> Sonra neler olacağını hep birlikte Chef Envet'in macerasını takipteyiz.
Takipte kalalım.
<laughs> Aynen.
Takipte kalalım arkadaşlar.
Takipte. Ama burası düğün salonu olmuş.
Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar baksanıza. Işıklar falan var, bilmiyorum gözüküyor mu?
Burası düğün salonu, nikah falan salonu Cihan.
Ama güzel. Bence şurası masalar falan koyuluyordur bence.
Çok güzel olmuş. Aynen.
Şu an kış olduğu için böyledir de.
Aynen.
Şurası da işte servisin falan yapıldığı yer.
Bence çok güzel olmuş yani.
Bina. Bence ben de çok beğendim.
Yeşillendirilmiş şu an baksana.
Kır düğünü
Gelsin arkadaşlar.
isteyen hanımefendiler, beyefendiler bence viral almış gibi olduk ama.
Düzce. Peki Cihan 14 gün içinde gördüğün Türkiye ve Dubai farkları neler sence? Ne diyebilirsin?
Sosyal yaşam diyorum ben ya. Biraz sosyal yaşam sanki Dubai'de daha mı acaba kolaydı? Yani kadınlarla iletişim kurmak, tanışmak vesaire biraz daha mı kolaydı acaba diye bir düşünüyorum.
Tanışmak evet. Şimdi
Sosyal ortam. Tabii ki orada da illaki sınıfsal farklılıklar oluyor ama
bir en azından bir
yani ne bileyim burada bir mesela ben şey fark ettim. Kafedeyiz. Erkekler falan burada bir kasıntı yürüyor arkadaşlar.
çok ben de bunu söyleyecektim ama korktum linç yer miyiz diye de.
Yani kasılıyoruz biz. Niye bilmiyorum.
Evet.
Niye kasılma nedenini bilmiyorum. Ama sanki böyle bir ya en iyi benim, hani burada en yakışıklı benim, en şey benim gibisinden bir ya da bilmiyorum artık onun getirdiği şey ne?
Kimse rahat değil böyle.
Aşağılık psikolojisi mi? Yoksa gerçekten en iyi olduğunu düşünmek mi?
Belki kültürümüz böyle mi acaba?
Belki biz böyle miyiz? Bilmiyorum ama insana böyle bir kasıntı, gergin gibi. Hani ben Dubai'de vallahi yok ya bunlar, hani insanlar biraz daha rahat. Kendi halinde, kimse hani acaba ne oluyor lan bana bakıyorlar falan gibisinden mi düşünmüyor. Acaba burada o yüzden mi öyle oluyor bilmiyorum.
Düşünmüyor evet.
Ama benim görebildiğim insanlarda bu var. Gerginlik. Gerginlik var yani.
İnsanlarda gerginlik var.
Ama yardımseverlik de var bizde.
Yardımseverlik var. Doğamız var bence. Güzel bir doğamız ve güzel bir iklim.
Bir şey olduğu zaman hemen herkes yardımcı oluyor.
Güzel bir doğa, iklim, yeşillik.
Kesinlikle, kesinlikle. O zaten belli canım. Şu an bu soğuk mesela. Çok da güzel bir soğuk var burada. Bu soğuğu ben hani şu sağ elimle tutayım biraz da soluma geçsene.
Bir de ben bir şey fark ettim Can. Buraya geldiğim zaman.
Hı.
Şimdi görüyorsun üstümüzde mont var. İşte bot giyiyoruz. İşte kazak giyiyoruz. Hoodie falan giyiyoruz böyle. Ben bunların hepsini özlemişim ya.
Aynen.
Böyle giymeye, böyle takılmayı.
Soğuk.
Soğuk.
Kanada'ya gönderelim seni.
Gönderelim abi Kanada eğitimi.
Yani tabii soğuk. Soğuk kıyafetleri giymek her gün soğuk olsa belki tadı olmaz.
Tadı olmaz ama böyle arada gelip güzelmiş yani.
Zaten bir şey her gün olunca zaten olmaz arkadaşlar. Papaz her zaman pilav yemez. Hani bu belli bir şey.
Onun dışında esnaflık biliyorsun bize çok iyi. Bize berbere gidiyoruz, konuşuyoruz.
Ya bizde çok iyi.
Biz Dubai'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani genelde bizim berber Türk ama yani o olduğu için, Türk olduğu için konuşuyor.
Bizim berber konuşuyor bizde ama. <laughs> Neyse.
Normalde Pakistanlı, Hindistan'a gittiğin zaman adam zaten bilmiyor, İngilizce bilmiyor.
İngilizce konuşamıyor zaten adam.
Konuşmuyor, İngilizce konuşmuyor.
Adam İngilizce konuşamadığı için.
İkide bir sir diyor. Yes sir, yes sir, devam abi.
Ma'am sir. Yes ma'am. Demedim. Yani Türkiye zaten bildiğimiz gibi. Şimdi Türkiye'yi size mi anlatalım? Biz kendimiz yaşadık, gördük.
Bir tane soru sormak istiyorum sana.
Evet.
Tekrardan Türkiye'ye gelip yerleşebilir misin? Yaşayabilir misin artık? Dubai'den sonra yapabilir misin yani burada?
Vallahi şu an çok zorlanırım. Şu an arkadaşlar çok zorlanırım gibi geldi bana. Bir aitlik hissedemedim. Öyle bir problem var. Bursa'ya ben daha çok ait hissediyorum Düzce'den. Çünkü Düzce'de ben üniversiteyi kazandım. İstanbul'da yaşıyorduk. Ailem buraya geldi, Düzce'ye. Ben Bursa'ya gittim. Yani burayla pek bir bağım yok. Covid döneminde kaldım sadece burada. O yüzden burayla çok bir şeyim yok yani. Hani bir bağım, gönül bağım yok. Belki Bursa diyeceğim ama oraya da baktığımda dün de oradaydık. Dün mü, 2 gün önce mi? Oradaydık. Hani baktığın zaman orada da yapmak istemem yani bu işi. Çünkü oradaki çalışan arkadaşlarımın da şartlarını gördüm, öğrendim. Hani veteriner hekim olan arkadaşlarımın. Yine kendi arkadaşlarımınkini de biliyorum. İstemem yani şu an. Sosyal yaşama çok adapte olamayabilirim gibi geldi bana. Hani orada iş yerinde biraz daha kendi iş yerinde şu an Dubai'de. Çok detay, derin bir sohbete girmiyorsun. İşini yapıyorsun.
Evet.
İşini yapıyorsun, çekiyorsun, gidiyorsun.
Bir bağlanma yöntemi yani insanlar arasında.
Kimse kimseye hani şey yapmıyor. Çok fazla derin sohbete girmiyor. Sen kimsin, seni tanımaya çalışmıyor. İşini yapıyor musun, yapmıyor musun? Önemli olan bu. Muhtemelen bu çoğu yurt dışında, yurt dışı ülkelerinde de böyledir diye tahmin ediyorum.
Evet. Bireysellik hani.
Hani bireysellik ön planda. Hani tabii ki biz de çok bireyselliği sevdiğimizden değil ama
Ama biraz ona dönmüşüz ya bazı şeylerde.
zaman zaman öyle olabiliyor. Aynen. Şimdi burada birini dinlerken hadi abi gibi oluyoruz yani.
Evet arkadaşlar böyle bir şey olmuş ya gerçekten. Önceden mesela dinlerdik biz, yorum yapardık.
Çok empati yapabilme.
Haklısın abi, haklısın abi. Şimdi mesela biraz kaybetmişiz onu Can.
Bitmişiz yani.
Biraz gerçekten onu kaybetmişiz ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir ortamdayız. Şu yeşillikler içinde güzel bir orman.
Yeşillikler içinde bir kampüs.
Evet. <laughs> English Fat Dil Okulu mu? <laughs> English Fat burası.
Viral. Viral.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik.
Türkiye'de şu anlık son videomuz.
Evet.
Bir sonraki Türkiye videosunun ne zaman olacağına dair bir öngörümüz var mı derseniz o da yok.
Türkiye videosunu geç. Bence böyle bir ortamda bir daha ne zaman video çekeriz? Böyle yeşillikler içinde bir yer
Buraya zaten bir daha aynı Gümüşçe, Düzce'ye gelir miyiz sanmam.
gelmez. Bir tane başka yerde gider miyiz? Dubai'de böyle bir yer yok.
Var aslında.
Çok nerede var ya?
Bir tane, 2-3 tane şey park var kanka. Central Park gibi.
Central Park.
Gibi. Central Park'ın kendisi değil ama.
Central Park, evet. Gidelim. Central Park gelsin.
Gibi.
Dubai Central Park.
Mesela Marina'da yaşarsan tabii ki göremezsin. Tabii arkaları var yani bu Dubai'nin.
Tabii ki. Ama genel olarak marinada takıldığımız için biz göremeyiz yani böyle bir yerde. Bence nadir görürüz.
Yani tabii ki, tabii ki öyle çok kolay da ulaşımı olan bir yer değil. Araba gereken yerler de var. Parklara ya otobüse gidebileceğin.
Zaten arkadaşlar yakında bir galeri fiyatları gelecek.
Hı.
Araba, galeri turları alabiliriz.
Belki biz araba konusunda biz de düşünebiliriz.
Evet.
Şu an onların da kıyaslamasını yapacağız. Ev, araba tarzı işler olabilir.
Evet, araba.
Zaten gelişmeleri siz de takipte kalacaksınız.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hepinize Türkiye'den selamlar diyelim. Bir sonraki video zaten Dubai'den olacaktır.
Şefametle kalın. Evet. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.